Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. <clears throat> Hedefimiz on dokuz bin sekiz yüz ya da yirmi bin olmak. yirmi bine çok az kaldı. Kaç gündür kasıyorum ama yenilgim oluyor, yendiğim oluyor. Yani zor oluyor. Ee, benim bu olduğum kulübe katılmanız biraz zor arkadaşlar. Çünkü Çemişgezek'te yaşadığım için arkadaşlarımla hep birlikte bir kulüp kurduk. Ve hepimiz katıldık. Kulüp on bin en başta böyle düşük kupaları aldık ki sonradan fazla kupalar için biraz gelişme yapalım dedik. Şimdi biraz şöyle oynayalım. Gelecek mi? Hileci. Creator oynuyor. Arkadaşlar otuz kişiyiz ve kulübümüz çok iyi kasıyoruz. Yarına kadar bakalım kasmayan var mı? Canocu, Kro, Karaemin, Hileci, Tomar, mister P, Kaos Hocası, İhsan Mustafa, Stars, hesabım gitti. Kural, kuru fasulye tövbe. Bunlar bu, bu da bir kassa var ya, üf. İyi kazanırız. Bakalım. Hileci gelmeyecek büyük ihtimal. O zaman e, kasalım biz biraz tek başımıza. Lily'yi geliştireceğim bugün. Ee, arkadaşlar e-futbol yani P E S e, çekmeyi düşünüyoruz. Bunun için e, bunu çekmemizi istiyorsanız
Nereden büyük?
on like istiyoruz. on like'a yeni video, yani e, yeni videomuz şey çekeceğiz.
Kardeş onun
E-futbol P E S kuzenlerimle kapışma, yani Ravza ile kapışma. Onun da kanalının link, onun da kanalını
canavar mı diyoruz?
biliyorsunuzdur tabi. Çektiğimiz bir ton video var ondan.
Eee videoda kaç.
Ya da onun kanalından beni biliyorsunuzdur. İ- İkimizin birlikte çektiği bir sürü video var. İkimizin de gayreti var bu işte. O, ben onun, o beni ikna etti zaten YouTube'a başlamam için.
Evet abi evet.
Yani o olmasaydı ben YouTube'a başlamayacaktım.
Dedim işte abi.
Şöyle.
Abi abi.
Vurma.
Abi.
Bak atacak. Arkamdan da ayı geliyor.
Abi ben sana demiştim.
Ya of, dördüncü olduk ya.
Abi.
En azından altı kupa aldık.
Kanalıma haber.
Ender.
Garibim Bir bak.
elli iki. Arkadaşlar savaşçılarım böyle bakalım geliyor mu?
Abi sen parfüm mü yapıyorsun?
Dragon hala gelmemiş ya.
Evet. Orada bir yüz bin.
Şu dragon gele de biz bir kurtulsak. Çok istiyorum dragonu ya.
Zengin olacağım resmen ya. Parayı mı söküp götüreceğim abi ya?
Ya Allah. Başlayalım.
Kim?
Emre abi.
Hı?
Emre abi. Arkadaşlar misafirler gelip gidiyor. Almanya'dan gelen dayımı görmek için tabi.
Ne çabuk geldin.
Ha?
Ta oynarken ne çabuk geldin. Tren yani.
O bu onların hiçbirini almayacağım.
Ben çuçu oluyorum, anladın mı?
Gel buraya.
Yani var ya şu tren koltuğu.
Geliyor. Gel buraya. Bunu da aldık.
Bir milyon para. Oh my gosh.
İkisinden birini her şekilde alacağım. Şöyle bunu alırsak diğerini daha rahat alacağız gibi düşünüyorum.
Bir milyon para kazandım abi.
Tabi Allah. Şöyle şu yuvarlağın içine gir vurdu hoppa.
Allah ya bela dedim ben.
Şöyle arkasına geçelim. Lili'yle iyi oynadım. Seri ikiye çıktı. Aa, gelmemiş.
Ay ay arkadaşlar.
Hile, hileci dedim Hambalcı kayda. Ben I D'si at oynaya. Ver bundan sonra.
Yani seksen paramı da vereyim abi oynama.
Hepsi mesajlaşmış.
Keşke paramı da vereyim.
Arkadaşlar buradaki hepsini tanıyorum. Ozan, Mustafa, Emirhan, Kayra.
Hı.
Yani bir sürü arkadaşım var burada. Sınıf arkadaşlarım, Toki'deki arkadaşlarım. Yani hepsi Çemişgezek'te oturan hepsi e, bizim kulüpte.
Lan koşmam. Soy. Abi tren.
Aldık. Şunu da.
Ben son iki. Son iki. Oh my gosh.
Duvara çıktı ya.
O zaman diyor
Aldı ya. Benimkini çaldı. Ne? Neyse pis ya. Şimdi buna da beğenisini yapacağım.
Bak nasıl kaçıyor lan? Şuna bak. Birazcık yapıyor. Oha.
Ba.
Yiyorsan arabayı koy.
Lily ile oynuyorum.
Ben yiyorsam seni parçala.
<clears throat> O P M orada iş çok bozdu. Altına alalım. Sonra bunu açacağız. Yok, yaramıyor. Ya arkadaşlar, mega kutulu dönemler çok güzeldi. O zamanları çok özlüyor herkes genellikle. Yani ben de haklıyım. Efsanevi veriyorsun. Efsaneviden karakter var yani. Hiper şarj veriyorsun. Onun yıldız hiper şarj veriyorsun. Gıcık oluyorum oraya. Gizemliden mi? Yani efsaneviye geliyorsun, altın veriyor. Kredi veriyor. Yani çok gıcık ediyorlar bu aralar.
Kredi güzel ama.
Ya sana sana mı oldu?
Yani beş
Ya sus. <clears throat> Kredi veriyor ama mega kutuda hiç. Hiper şarjı versin ama hiç kredi, altını onları vermiyor dedim mega kutu.
oynamaya
Supercell zaten çok bozdu oradan sonra hiç kimse oynamadı genellikle. Alacağım seni, seni alacağım özellikle. Eyvallah. Ah be, değmedi. Gel buraya. Hoppa, gel buraya. Alacağım seni, aldım. Aa, Fang varmış altta ya. Arkadaşlar ses geliyorsa yani özür dilerim. Akrabalarımız, misafirlerimiz geliyor. Bir şeyler hoppa. Şöyle sıyrılalım aralardan. Oraya kaçmayı deneyecekti, anladım.
Anne, kartını versene.
Lily ile aldık. Süper Ender çıkmadı. beş yüz altmış sekiz sekiz yüz doksan. Lily ile oynuyor.
Ne ben
Arkadaşlar son şeyimiz zaten
Öyle öyle gün işi varmış herhalde. Daha dedi oradayım o da geldi.
hemen böyle
Beraber gidiyorsa
zaten görevimizi de bitiririz. Sonra açarız, videomuzu da bitiririz. Arkadaşlar akşamki maçta Galatasaray kazanır diyenler yorum yazsın, Fenerbahçe diyenler beğeni atsın. Bakalım kim daha bakalım daha fazla hangi takım çıkacak. Galatasaray diyenler yorum yapsın, Fenerbahçe diyenler like atsın. Bakalım hangisi daha çok olacak. <clears throat> Yani arkadaşlar beğeni atmanıza da gerek yok. Direkt yorumlarda yazabilirsiniz. <clears throat> Şöyle. Lily. Görevimiz bitti mi? Bitti. on dört kupa da kastık Lily ile. Süper Ender. Görev. yüz kredi. Kedi kit alacağım. Bundan sonra arkadaşlar video almayı düşünüyorum. Sonra Spike. Sonra bu seçenek. Sonra bu seçeneklere de Çakma Steffi Ginci gelecek. Ben çak alacağım. Buradan Feng'i, burada Buster'ı, burada R T'yi. Sonra zaten karakterler bitiyor.
Belirli yerleri var ha.
Bakın arkadaşlar son dokuz karakter.
Bak belirli yerleri var Dilara. Belirli yerler bilsin.
İkisi efsanevi, yedisi gizemli. Çok iyi.
Var değil mi? Olsun.
Yani benim
Dilara bilgiydi. İçinde hepsi gitmişler.
Süper Ender.
Onlar o tür yerlerde şey yapmıyorlar.
Ender destası tam gizemli sadece şey.
Kendini kızım eksik düşürme.
Bakalım kaç gizemli var.
Hepsi orada gitmiş.
iki, beş, sekiz, on bir, on dört, on yedi, on yedi, on sekiz.
Hepsi gidiyorlar. Demek sen onlar arkadaşlar oturup
Oy, arkadaşlar oyuna yeni efsanevi gelecek. Dragon. Ne düşünüyorsunuz? Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün Lily ile kastık.
Dilara şimdi o da içlerine girmek zorunda çıktığı zaman adamlar iş yapıyorlar.
Gö- hesaplaşmada görevlerimizi bitirdik. Eğer on eğer on like gelirse e, e-futbolda yani P E S'te kuzenimle kuzenim Raza ile kapışma atacağım.
Gerçekten çok
E,
sen de bak nasıl o adam olmayacak ya ben senin de adam olacak.
hepinize hepiniz mutlu kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Sen de bilmiyorsun. Bak sen de yapma dediğim şeyleri yine yap.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bak Tuğçe, demiyorum.
Bay bay.